Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Umarım hepiniz afiyettesinizdir. E, oyunumuzu biliyorsunuz. Oyunumuz Plague, modumuz tedavi modu. Burada e, artık Plague isimli oyuna e, noktayı koymayı düşünüyorum. E, geriye normal modda geçmediğimiz bir tek biyolojik silah bölümü kalmıştı. Bu bölümde geçip e, bu oyuna noktayı koymak istiyorum arkadaşlar. Burada hiçbir gen kullanmıyorum. Hiçbir gen kullanmamamın sebebi ben e, bu oyuna e, para verip paketleri açtığım için gen kullanabiliyorum ama e, oyuna para vermeden oynayan arkadaşlarım buradaki genleri kullanamadığı için e, bölümleri geçmekte zorlanıyor. Ben de size e, bölümleri buradaki genleri kullanmadan nasıl geçebilirsiniz bunu göstermeye çalışacağım. E, burada e, operasyon bölgesi seçmemiz gerekiyor. Operasyon bölgesini seçip minik bir hatırlatma yapıyorum. Eğer arkadaşlar kanala üye değilseniz, e, abone değilseniz, videoyu beğenirseniz şayet, beğenmezseniz öyle bir şey istemiyorum. Ya da bölümü geçmenize yardımcı olmazsa da öyle bir şey istemiyorum. Ama şayet size böyle ufacık bir minik yararı dokunduysa, e, vaktinizi güzel geçirebildiysem kanala abone olursanız deyip hatırlatmamı yapıyorum. E, bir daha da bu hatırlatmayı yapmayacağıma dair söz veriyorum. Ve e, oyunumuza devam ediyoruz. Burada e, hemen e, şu özellikleri otomatikmen açıyorum zaten. Sonrasında buradan e, ekibimi gezdirmeye başlıyorum. Hemen şöyle bir Batı Afrika'ya yolluyorum. Brezilya'ya yolluyorum. E, Brezilya'dan sonra şöyle hemen şuraya gönderiyorum. E, biyolojik silah modunda oynuyorum. Biyolojik silah modu e, çok hızlı bir şekilde öldüren, çok hızlı bir şekilde yayılan bir mod. E, bunu e, mümkün olduğunca e, hızlı bir şekilde e, çözmeye çalışacağım. Şöyle sanki İngiltere'de minik minik kızarıklıklar görüyor gibiyim ama Arabistan'daymış. Burnumuzun dibindeymiş. Hemen şöyle bir Arabistan'a gidiyorum. Ee, burada öncelikle e, şöyle bütün kıtaları bir uyaralım. E, amacım paniğe sürüklemek değil e, ama e, biz böyle bir biyolojik silah tehdidi var arkadaşlar, bilginiz olsun deyip e, üzerimize düşen görevi yapalım. Burada hemen e, şunu da açıyorum. E, daha analiz tamamlanmadığı için e, aşı çalışmalarına, tedavi çalışmalarına ne yazık ki başlayamıyorum. Analiz tamamlandıktan sonra e, bunlara başlayacağız. Şimdi şöyle e, Afrika bölgesinde bir karantina uygulaması başlatıyorum. E, gerekirse birazdan e, bu uyumsuzluk arttığı zaman bu karantinayı kaldırırım. Ama şimdilik şöyle şuradan bir puan, hatta şöyle iki puan e, bu uyumsuzluğu azaltmaya yönelik özelliklere veriyorum.
E, Fas'ta uyumsuzluk artıyormuş. Şöyle bir minik bir fake atayım, kaldırayım. Birazdan yine yaparız, sıkıntı yok. Hemen e, analizimiz tamamlandı zannettim. Henüz tamamlanmamış. Analizimiz tamamlandı. Burada analiz tamamlanır tamamlanmaz e, koşa koşa e, hemen e, aşıya hücum ediyorum. E, burada benim yapmak istediğim şey aşıyı bir an önce bulmaya çalışmak. Bir an önce bulmaya çalışıp e, bu biyolojik silaha karşı e, savaşmak. E, aşıyı bulduktan sonra da hızlıca bunu bütün ülkelere dağıtabilmek. Fabrikasyonu çok iyi bir şekilde yapabilmek. E, burada e, çoğu ülkeye yayıldı diyor. Şimdilik henüz bir reaksiyon göstermiyorum. Hemen burada e, aşı bulma hızını arttırmaya yönelik e, çalışmalarıma devam ediyorum. Burada bunu açmam gerekiyor. Ama öncesinde bir e, Afrika'ya minik bir karantinamızı uygulayalım. E, orası fazla kızarmaya başladı. Görüyorsunuz Zimbabwe birazcık acı çekmiş. Burada e, bunları açtıktan sonra buradan hızlı bir şekilde şöyle yukarıya gidip e, bu aşı bulma hızını arttırmaya yönelik özellikleri açıyorum. Sonrasında da e, aşıyı hızlı bir şekilde bulabilirsem e, onu bütün dünyaya dağıtmaya çalışacağız. E, biyolojik silahta şurada şöyle bir özellik var. E, şu. E, bu özellik bizim e, otoritemizi ciddi anlamda yükseltiyor. E, bunu oyunun sonuna doğru kullanmayı planlıyorum. Burada e, bu özelliği daha önceden anlatmış olmam lazım. E, aşı bulup e, güvenliği test etmeden hızlı bir şekilde piyasaya sürüyoruz. Bu şekilde hani hızlı bir şekilde piyasaya sürebiliyoruz. E, ama bazen bunun e, cortlama ihtimali olabiliyor. Burada aşı bulma hızını iki yüz on bir güne kadar e, indirdik. Burada hemen bir e, otorite kaybını neden dolayı yaşıyoruz bunu bir kontrol edelim. E, panikten dolayı on yedi puan, ölümlerden dolayı da sekiz puan kaybetmişiz. E, paniklerden dolayı da hızlı bir şekilde e, ne yazık ki kaybetmeye devam ediyoruz. Burada e, koşa koşa e, aşı bulma hızına doğru gidiyorum.
Burada e, küçük bir risk alacağım. E, olmazsa artık kaybederiz. Yapacak bir şey yok. E, ki kötü sonuçlandı. Bu e, gördüğünüz gibi araştırmayı tekrardan sıfıra döndürdü. Burada yine e, aşı bulma hızına yönelik özellikleri açıyorum. Şöyle e, Güney Amerika'ya da bir karantina uygulaması başlatıyorum. Burada birazdan bu özelliği açacağım. Hemen bu özelliğimi açıyorum. Gördüğünüz gibi otoritem yüz elli beşe yükseliyor tekrardan. Aşımızın bulunmasına yüz otuz üç gün kaldı. Burada hemen bu özelliği açıyorum. Bu özelliği açtıktan sonra buradan e, karantinalarımı kaldırıyorum. Buradan hemen e, sansürleri başlatıyorum. E, sansürler sayesinde bir ay e, kafam rahat bir şekilde e, otorite puanı kaybetmeyeceğim. Ama bu e, sansür bittikten sonra çok hızlı bir şekilde e, otorite puanı kaybetmeye başlayacağım ne yazık ki. Hmm, ne yapabilirim diye bakıyorum da şu an birazcık e, kısır bir döngüye girdim. Şöyle bütün şöyle bir taktik de yapabilirim. Şimdi şöyle, burada fake haberleri tekrardan açıp e, otorite kaybını engellerim. E, bütün insanlar öldükten sonra sağlıklılar kalınca oyunu kazanırım diye planlıyorum.
E, tabii bu kötü bir kazanma yöntemi. Zaten şurada görüyorsunuz on yıldan daha uzun süreli bir e, araştırma süresi mevcut. E, ama şurada bu iyileşen iki yüz yetmiş sekiz milyon insanın e, bana oyunu kazandırabileceğini düşünüyorum. E, böyle kazanırsam bu da farklı bir kazanma yöntemi olur. Bunu e, ilk defa yapmış oldum. Burada hatta e, tedavileri de kesiyorum. Şu an tamamen e, hastalıktan iyileşmiş insanlara bel bağladım arkadaşlar. Şuradan hemen e, şunu açıyorum. Ve kazandım. Nasıl? Çok güzel bir kazanma taktiği değil miydi diyeceğim. Değildi tabii ki arkadaşlar. Sonuçta e, geriye iki yüz milyon insan kaldı. E, yani aslında göstermeye çalıştığım şey bu değildi. E, ama bunu da e, kanala yükleyeceğim. Çünkü değişik bir kazanma yöntemi oldu. E, umarım videonun sonuna geldiğinde bana kızmazsınız ama e, bu oyunu bu şekilde de kazanabiliyoruz. E, hatırlarsanız oyunu e, veba modundayken bulaştırmaya çalıştığımız zaman işte yedi milyar nüfus öldürüp de geriye böyle çok az bir nüfus kaldığında bile e, oyunu kaybediyorduk. Burada da benzer bir mantıkla, yani altı nokta sekiz milyar insan ölmesine rağmen e, geriye kalan e, iki yüz milyon insan sayesinde bu oyunu kazandık. Bu iki yüz milyon insan da şundan dolayı dağıttım. E, hastalığı geçirip iyileştiği için tekrardan enfekte olmadılar. E, bu sayede oyunu kazanmama yardımcı oldular. Şöyle hemen bir e, skor ekranına e, dönüyorum ama yani buraya dönmesem de olur. E, çünkü bunu çok kazandı sayamayız. Sonuçta altı nokta sekiz milyar insan öldü. E, ama bunu da e, kanala yükleyeceğim. Bu şekilde de kazanmanız mümkün. E, mesela burada belki yaptığım son hamleyi yapmamış olsaydım, e, tedavileri geriye çekmemiş olsaydım büyük ihtimalle oyunu kaybedecektim. E, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşebilmek dileğiyle. E, hoşça kalın.